Mahallemiz sakinlerinden merhum Yaşar Kökten'in oğlu Nihat ve Turgut Kökten'in yeğeni
Abi ben çekmemiş miyim?
Emrah Kökten'in babası Cemal Kökten Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi bugün öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındıktan sonra toprağa verilecektir. Sevabına nail olmak isteyen eş, dost ve din kardeşlerimize duyurulur. Allah rahmet eyleye.
Akrabalıktan, komşuluktan doğan bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Biri dahi helal ettiniz mi? Biri dahi helal ettiniz mi? Rabbim hem şahitliğinizi hem de helalliğinizi kabul ve makbul eylesin. Ben de hakkımı helal ediyorum. Buyurun.
Hazır olun. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun hazırda bulunan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üç İhlas, bir Fatiha okuyalım inşallah.